Aa, Skittles. Bunu seviyorum. Ah, neden kartlara ihtiyacımız var? Kimin hangi hızda yiyeceğini bulacağız. Ortalama. Yavaş. Hmm. Bense hızlı olacağım. Harika, süper. Ah, şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum. Durması mümkün değil. Benim acelem yok. Ben de ilginç bir şey buldum. Tabii ki Skittles çabucak yutmak eğlencelidir. Ama neden bunun güzel olmasını sağlamıyorsunuz? Bunu yapmak için tek yapmamız gereken şey şekerleri renklere göre ayırmak ve sonra böyle sarmak. Sordum onu. <laughs> Dilime baksanıza, sarı olmuş. Şimdi ise yeşil olacak. İşte bu. Önümde beni hala iki renk bekliyor. Bence çok eğlenceli, eğlenceli ve güzel. Baksanıza rengarenk dişim var ve dilim var. Aha, bu arada senin sıran Tina. Ben de şeker atacağım. Ah, evet ama yakalayamıyorum. Ah, tamamdır, başaracağım bunu. Dur sana yardım edeyim. Ağzını aç. Ben de oraya şeker atacağım. Harika fikir, al şunu. Yakala. Ee, öylesine çok acele ediyorsunuz. Neden şekerleri atıyorsunuz? Bense şekerin tadını çıkaracağım. Tina, şeker bitti. Aa, peki ben ne yiyeceğim? Benim bir fikrim var. Oscar çok bir beyefendi ve çok yavaş yiyor. Bu arada bize de biraz verse çok da üzülmez bence. Pipetim hala burada. Alırım ve her şeyi salalım. Aynen öyle. Harika bir fikir. Ben de fazladan şeker alabilirim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Burnumun önünde nasıl çalabiliyorsunuz? Tüplerinizi kestim. Hmm, harika. Şimdi ise ben de bir şey yiyeceğim. Hayır, ne kadar obursunuz siz. Hiçbir şey kalmadı. Yaşasın Nutella. Herkes ona bayılır. Bu sefer yavaşım. Ama ben hızlıyım. Ortalama hızım var. Çok iyi. Pekala, başlıyoruz. Tina başladı bile. Ah, bu çok uzun sürecek. Pekala, ben de Nutella'mı hemencik yiyebilirim. Ah, aptal şey. Bunu nasıl açacağım? Aa, biliyorum. Parmağım var ve... <gasps> Kendi parmağım değil de. Tina parmağını kullanabilirim. Harika. Tamamdır, teşekkürler. Artık kendin de yiyebilirsin. Aa, tamam. Yine de Nutella'yı parmakla yemek çok lezzetli ve çok kolay olacak.
Hmm.
Hmm, harika bir şey. Ama neden tüm elimi kullanmıyorum? Aa, böylesi çok daha hızlı olacak. Ve aslında iki elle yapsam daha da hızlı olacak. Sanırım Nutella yemenin en hızlı yolunu buldum. Aa, çabucak denemek istiyorum. Oh evet, seni anlıyorum. Ay, iğrenç bir şey. Oscar, ne yapıyorsun sen? Kendini görmeliydin. Ya sorun ne? Sen aksine çoktan başlayabilirdin. Tamam, ben de başlıyorum. Dinle Oscar. Acaba bir kaşığın var mı? Aa, hayır, teşekkürler. Neden sordum ki? Benim bir fikrim var. Nutella yemenin ve ellerinizi kirletmemenin bir yolu var. Onu ağzıma döktüm. Hazır. Bu çok lezzetliydi. Ay, büyük kavanozum olması iyi bir şey. Of, ben de kesinlikle biraz daha Nutella istiyorum. Ah, tabii ya, Jolie'nin çikolatasından biraz alabilirim. Mükemmel bir cihazım var. Hmm, çalışıyor. Garip. Nutella nerede? Kavanoz neredeyse boş ama ben hiçbir şey yiyemedim. Oscar, senin için mi? Hayır.
Okay.
Acayip. Tamam, biraz daha deneyelim. Oh, vay canına, çok iyi. Yine hiçbir şey yok. Oscar, bunu nasıl yaptın ya? Yüzündeki çikolatayı görüyorum. Madem öyle bakalım. Bu biraz acı çikolataya ne dersin? Oh, biraz daha Nutella. Harika. Hmm, biraz deneyelim. Tadı güzel ama... Neden bu kadar acı? Yardım edin. Yanıyorum. Ateş var. Başkasının çikolatasını nasıl çalacağını bileceksin seni hırsız. Tamam, öyle olsun. Aa, bu sefer seni kurtaracağım. Biraz süt var burada, ister misin? Oh, evet, çok daha iyi. Oh, Julie, süt için teşekkürler. Bu arada Nutella için de. Ah, Tina, daha açmadım bile. Ah, bizi nasıl da bekletiyorsun? Hadi ama. O kadar bekleyemem, pardon. Acele et. Ah, teşekkürler çocuklar. Oh, bu imkansız bir şey. Bunu daha hızlı yapabilir misin? İşte bak, yapabilirsin. Hadi acele et. Aa, daha hızlı yapamam. Pekala, Nutella'yı denemenin zamanı geldi. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum.
Ya bıktım beklemekten, acele et. Oscar! Tadına bile bakmadı daha. Aa, neden burada oturuyoruz? Hadi biraz gidelim. Aa, lezzetli bir şey. Tina hala yiyor musun? Jolie, buraya gel kız. Aa, hala burada. Vay canına. Aa, benim bu kadar sabrım yetmezdi. Pekala Oscar, gitmemiz gerekiyor. Hadi çak. Aa, çocuklar, size oturduğum için çok mutluyum. Buradaki herkes dondurmaya bayılır. Bize kartları verin. Ortalama hızım var.
Okay.
Onu çabucak yiyeceğim. Oh hayır, uzun ve yavaş yavaş dondurma yemem gerekecek. Haha, şanssızlık. Çabucak dondurmamın tadını çıkarabilirim. Oh, ne kadar kıskandığımı bir bilseniz. Hmm, Jolie, acele et. Ben de dondurma istiyorum. Hey, kaşığım nerede? Ha, beklemekten yoruldum. Şimdi bu kaşık benim olacak. Dondurmamı çabucak halletmem gerekiyor ama çıkaramıyorum. Bir dakika, böylesi çok daha lezzetli ve kolay olacak. <laughs> Lezzetli görünüyor. Ama sen neden titriyorsun? Her şey yolunda, sadece biraz soğudum. Aa, Oscar! Peki ne yapacağım? O dondu. Benim bir fikrim var. Burada brülör var.
Oh.
Aa, aynen öyle. Hadi seni ısıtma makinesiyle kurutalım. Ha, harika, teşekkürler. Sensiz kesinlikle sonsuza dek buz gibi kalırdım. Aa, sense bunu bana ver ve dondurmanı ye. Tamamdır, şimdi ben dondurmamın tadını çıkarabilirim. Kendime klasik bir külahta dondurma yapacağım. Bunu yapmak için dondurma toplarına ihtiyacım var. Onları külaha koydum ve yiyebilirim. Harika bir fikir. Ne kadar iştah açıcı. Şuna baksana. Hayatımın en büyük külahı. Hey Oscar, hayal bile etme. Eğer ona dokunursan seni neyse söylemeyeceğim. Aa, baksanıza buna, dondurmam daha da kocaman oldu. Şimdi tadına bakabilirim.
En azından küçük bir parça ver lütfen. Ay, bu çok lezzetli. Aa, hayır, her şey düşüyor. Olamaz, yardım edin. Of ya, keşke bana verseydin. Tina, yüzünü görmeliydin. <laughs> Hepsi dondurma içinde. Çok aptal görünüyorsun. Bu hiç de komik değil. Oh, tamamdır. Julie hadi ama. Aa, dondurmam çoktan erimeye başladı bile. Aa, onu nasıl yiyeceğim? Aa, onu yemek çok zor. O yüzden onu içebilirim. Hayır. Yapma, her şey dökülecek. Oo, korkunç bir şey. Ne oldu ya? <laughs> Neden korkunç olsun, bu benim dondurmam. İstediğim gibi yerim. Aslında hoşuma gitti. <laughs> Jolie, şimdi sana şirin diyeceğiz. İşte kim başlayacak birinci? Vay canına, bu Julie olacak. <gasps> Hadi sen de kola şişesi var mı? Demek Nick'te de kişi var. Vay canına, sadece kimde çikolatalı ve kimde ise gerçek olduğunu bulalım. Önce Julie başlayacak. Öncelikle açacağım. Garip, neden açılmıyor? Dişlerimle deneyeceğim. <gasps> Anladım, çikolatalı şişem var. Nick sen de dene. Umarım bende de çikolata da vardır. Ah hayır, dişlerim, kolum gerçekmiş. Sadece açabilirim ve içebilirim. Hmm. Ups. Julie üzgünüm ama kolada gazlar var. Merhaba demek istiyorlar sana, üzgünüm. Hepsini içmeliyim. Onu çok seviyorum. Acaba bende ne var? Vay canına, bir şey görüyorum. İçinde çikolata var. Tadı inanılmaz. Hmm, nefis. Julie sen her tarafın çikolata içinde. Neden bu kadar sırıtıyorsun? Ne? Olamaz. Ama neyse, hepsini yiyebilirim. Hiçbir damla bile kaybetmek istemiyorum. Hmm, burnumdan mı kalmış? <laughs> Evet, görüyorum. Şimdi onu alacağım. Parmağımla çekeceğim. Hmm, leziz. Neden bekliyorsun Nick? Beni kıskanıyor musun? Çikolatalı kola mı istiyorsun? Vay canına, şişe çikolatadan. O kadar lezzetli ki tüm hayatım boyunca sadece çikolata yemeye hazırım. Ne var Nick? Hayır, neden şüpheli bakıyorsun? Hayır, çikolata mı istiyorsun? Sana vermeyeceğim. Nefis, hadi iç kolanı, ben bitirdim. İşte içeceğim. Burada çok az kaldı zaten. Julie, gerçekten benim kolumu tatmak istemiyor musun? Aa, harika bir fikrim var.
Burada bir şey var. Julie, orada ne olduğunu görmek ister misin? Hiçbir şey görmüyorum. Daha iyi bak. <laughs> Ya böyle yuttu. O bir şakaydı. Umarım benim kolamı sevmişsindir. Şimdi ben onu içeceğim. Ben de şaka ne olduğunu biliyorum. Şimdi Nick'in kolasına biraz Mentos ekleyeceğim. Nick, baksana üzerimize meteor düşüyor. Harika, yuttu. Şimdi biraz Mentos ekledim ve bekliyorum. Koladan bir volkan. Beni kandırdın ama orada hiçbir taş yoktu. Aa, Julie sen ne yaptın? Anneciğim dikkat et. Şimdi önce kim başlayacak? Aynı anda mı? Harika. Vay be, kırmızı acı biber. O çok acı olmalı ve yakıcı. Jolie'de de var. Bakalım çok benziyorlar. Gerçek hangisi olacak? Anlayamıyorlar. <gasps> Jolie'nin harika bir fikri var. Nick, sen başlayacaksın. Tamam, deneyeceğim. Hmm, çok korkutucu görünüyor. Bir ısırık alacağım. Vay be, bu çikolata. Ben çok şanslıyım. Ah, tebrikler, çok havalı. O zaman demek bende gerçek biber var mı? Hayır, belki değişmeliyiz. Nick lütfen, senin biberini yemeye hazırım. Ne kadar açgözlüsün. Biberimi kendim yiyeceğim. O çok lezzetli. Ah, tüm zaman bunu yerdim. Jolie, kıskanıyor musun beni? Bu turda ben şanslıyım. Ah, bitirdim. Bayılırım çikolataya. Hadi Jolie başla. Bu. Ah, harika bir denemeydi ama hayır, birbirini kendi yemelisin. Tamam öyle olsun ama çok istemiyorum. Nick lütfen acı bana. Aslında her şey yanacak ama ona dokunmaktan bile korkuyorum. Anneciğim. Ah, ne kadar uzun sürdü korkak seni. Şimdi her şeyi çözeceğim. Al bakalım. Böylesi çok daha iyi. Hadi ye. İşte yiyeceğim, göreceksin. Sonuna kadar bitireceğim ve her şeyi yapabileceğimi kanıtlayacağım. Gördün mü? Birkaç dakika içinde hepsini yedim. Ben korkusuzum ama sen korkaksın. Hayır hayır, aslında bir şeyler yanıyor Nick. Şimdi içimden bir ateş çıkacak. Ay, yaklaşıyor. Şimdi sana yardım edeceğim Jolie. Al bakalım, bu sana yardımcı olacak. Teşekkürler, şimdi içeceğim. Bir dakika, bu Tabasco. Anneciğim ağzından ateş çıkıyor, yardım edin. Nick kurtar beni. Uçuyorum. Burası çok güzel. Burada kalacağım. Uzay çok iyi. Aa, hayır düşüyorum. Aa, bu iniş yumuşak değildi ama geri döndüm. Şimdi kim açacak? Julie, kızın ehliyetinde önce sen açacaksın. Vay canına, Kinder sürpriz. Bunlar kesinlikle çikolatalı yumurtalar. Harika bir şey. Öyleyse Nick'te ne var? Vay canına, çikolatalı yumurtası mı var? Garip. Belki ikiniz de çikolata aldınız. Julie hadi dene.
Ben çok seve seve deneyeceğim. Bu iştah açıcı görünüyor. Tüm yumurtaları açıp hepsini yemek istiyorum. Ambalajdan kurtulacağım. Sadece birazcık kaldı. Üzgünüm Nick, senin orada olduğunu unutmuşum. Kafamda sadece Kinder'ler var. Ah, hep ben denemek istiyorum. Hazırım. Hmm. Ne kadar leziz. Ayrıca içinde bonibon da var. Bayıldım. Vay canına. Tamam, burada ne olabilir? Jelibon ayılar. Ne kadar havalı. Jelibona bayılırım. Çikolataya da bayılırım. Burada ne olabilir ki? Vay be, şuna bak Nick. Bunlar Malteser çikolatalı şekerler. Harika. Hemen deneyeceğim. Nefis. Hmm, kim bilseydi böyle lezzetli anneciğim. Nick, beni korkutuyorsun. Hadi kendi çikolatalı yumurtalarını tatsan iyi olur. Kesinlikle bende de olduğunu unutmuşum. Hemen deneyeceğim. Hmm, ıı, ne? Aa, bende gerçek tavuk yumurtaları var. İğrenç. Onu yemek zorundasın. Of, tamam. Çalışacağım. Um, Ay, onları Kinder ambalajına kim koymayı düşünmüş? İğrenç. Bu çok berbat bir şey. Ama ben devam edeceğim çikolatamın tadını çıkarmaya. Aha, baksanıza şekerler. Şimdi hepsini yakalayacağım. Çikolata mı istiyorsun? <laughs> Sana vermeyeceğim. Gerçekten yumurtalarını yemeye devam etmelisin. Bu kadar kötü olacağını bilmiyordum. Tamam, şimdi hepsini yiyeceğim. Aslında bir fikrim var. Bir yumurtayı Julie'ye verebilirim. Kesinlikle yutacak. Bir tane daha. Hmm, gerçek yumurta bende ne yapıyor Nick? Bunlar senin suçun, dayan. <laughs> Baksana kim burada görecek şimdi. Tavuk yumurtalarını bitir. Of hayır. Onlardan harika yumurtalar yapabileceğime karar verdim. Sonuçta bende ne var? İşte mutfak yeteneğim.
Awesome!
Şimdi gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Tüm tavaları böyle sıcak tavaya atıyoruz. Harika, lezzetli kızarmış yumurta olacak. Sana bir dilim bile vermeyeceğim. Jolie, baksana nasıl yapabilirim. Ne? Vay canına. Ee, ne yapıyorsun? Ya benim numaramı mahvettin. Yumurtamı da. Ha, kötü.
Hadi ben. Aa, hayır, acı biber mi? İğrenç. Onu kesinlikle yemek istemiyorum. Şimdiden terledim. Şimdi sen. Tatlı bir şey var. Kinder sürpriz çok iyi, çok lezzetli. Oh, çok iştah açıcı. Ya bana? Hayır, biberini ye. Of, o biberi yemeliyim. Bu çikolata ile bile iğrenç. Gerçi eğer ısırmazsan o zaman çok iyi olur.
Hey, what?
Hayır, ısır bakalım hadi. O zaman çabucak yiyeceğim. Şimdi bana ne olacağını çok merak ediyorum. Aa, ben sıcak bir çaydanlık gibiyim, yanıyorum.
Oh no!
Sana özel süper gözlüklerimle bakacağım. Aa, ben bir ejderha gibi alev püskürüyorum. Yanıyorum. Kırmızıdan daha kırmızıyım. Bir şeyler içmem lazım. Aa, evet. Bu çok daha iyi. Bitti mi? Mükemmel. Of, ama ben tamamen kirliyim. Neyse sorun değil, silerim. Yani aa, hayır. Kinderim. Tamamen erimiş. Kinder sürpriz ne yaptın ya? Aa, evet, oyuncak. Acaba orada ne var? Bakalım. Aa, ve burada küçük bir kinder yumurtası var. Bu gerçekten çok iyi. Çok sevdim, çok tatlı, küçücük. Bence bu çok lezzetli olmalı. Küçük çikolatalı kinderi beğendim. Onu iyice çikolataya batıracağım. Ya belki bana verirsin. Hayır hayır hayır, bu benim kinderim. Evet, o çok lezzetli. Ama sen almadın.
Hey!
Birlikte açalım. Ah, ne kadar ilginç popetlerimiz var. Önce ben deneyeceğim. Ay, çok eğlenceli bir popet var. Ama sadece neyden yapılmış anlamıyorum. Biraz tuhaf. Bunu denemeliyiz. Ama basılmıyor ya. Neden acaba? Ona çok sert basıyorum. Aa, ne kadar ilginç oldu küçük bir delik. Böyle lezzetli bir koku. Tadı da fena değil. Bu alışılmadık bir popet, yenilebilir. Benimki de muhtemelen ama hiç ısıramıyorum. Belki bu taraftan. Açıkçası bu en sıradan bir popit galiba. Ve o tamamen tatsız. Ben de popetimi bu çikolataya batıracağım. Bu harika bir şey. Çikolata ve jelibon tatlısı. Aynı zamanda çok güzel, süper, nefis. Hmm. Belki küçük bir parça verirsin lütfen. Tabii ki hayır. Onunla ne yapacağım ya? Sadece biraz oynayabilirim. Aa, bu arada benim bir fikrim var. Bu kalıba çikolata döküp buzdolabına koyacağım. Tamam.
What?
Biraz bekleyeceğim. Ve muhteşem bir çikolatalı popetim olacak. Evet, çikolata dondu. Çok havalı, lezzetli, harika. Aa, evet, bu çok havalı. Ayrıca onu sıvı çikolataya daldıracağım. Ve ne olacak? İnanılmaz lezzetli bir şey ortaya çıkacak. Evet, bu çok güzel. Sorun ne peki? Hmm, belki bana verirsin. Tabii ki hayır. Uf, üzüldüm. Hmm, popetini çalacağım. Ve bir şey yapacağım. O kocaman. Oturabilirim ve oyunun tadını çıkarabilirim. Bu harika ve çok rahatlatıcı. Hey, popeti bana ver. Bu. Hayır, hayır, onunla oynayacağım. Aa, ver. Hayır sen de. Ay, yırtıldı. Şimdi ne yapacağız? Nasıl olur ya? Of, çok yazık. Hey, bu kısmıyla oynayabilirim. <laughs> Eğlenceli. Eğlenebiliriz. Evet, ben de oynayacağım. Bu çok eğlenceli. Açıyorum. Of ya, mısırım var. Çikolata da bile pek iyi olmayacak. Sende ne var? Dondurmam var. Harika. Mısırın olduğu için sana dondurma verebilirim. İster misin? Böyle bir şey ister misin? Evet, tabii ki onu istiyorum. Ha? <laughs> Şaka yapıyordum. Tabii ki sana dondurma vermeyeceğim. Ama onu bir çikolataya daldıracağım. Çikolatalı dondurmam olacak. İnanılmaz derecede lezzetli. Çok güzel. Bu çok nefis. İkisini bir kere de alıp çikolataya daldıracağım. Muhteşem. Ah, bir dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Sadece çikolatalı iki tane dondurma. Çok lezzetliler. Bayıldım. Ben de böyle bir şey istiyorum. Bu süper lezzetli dondurmaları bitirdim. Yani sonuncusu kaldı ama. Sana ne oldu böyle? Ne oldu? <laughs> Evet. Şimdi son dondurmanı alabilirim. Ve sen istediğin kadar kötü davranabilirsin. Ben de bu çikolatalı dondurmayı alacağım ve zevkle yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Muhteşem resmen. Leziz, inanılmaz bir tat. Ama seninle ne yapacağım? Pekala, seni çözmem gerekiyor. Şimdi bunu yapmanın zamanı geldi çünkü doydum artık. Aha, bana ne olmuştu? Hayır, dondurmam nerede? Nereye kayboldu? Muhtemelen sen yedin onu ama şimdi mısırını ye. Tabii ki mısırımı yiyeceğim. Şimdi bu lezzetli güzel dondurmadan sonra bu kadar iğrenç görünmüyor. Ama hayır, yine de iğrenç. Ben de bir şey buldum. Mısır sallayacağım. Ve ne olacak?
İşte buna ihtiyacım olmayacak ama bu tavalar tam gereken. Onları ısıtacağım ve çok lezzetli bir şey yapacağım. Tabii ki patlamış mısır olacak ama sade değil. Harika, doğrudan tavadan ağzıma uçuyor. Ne kadar lezzetli. E şimdi bu harika bir yemek olacak.
Okay.
Sadece patlamış mısır değil, tabii ki çeşmeden çikolatayla. Ambalajın zarar görmemesi için kepçeden dikkatlice dökeceğim. Şimdi de bu güzel çikolatalı patlamış mısırı yiyeceğim. Muhteşem. Ah, leziz. Sorun ne? Lütfen bana biraz ver, birazcık. Yakaladım, yakaladım. Tabii ki yakaladım. Of ya, lütfen. Yakala yakalarsan o senin. Bir tane de, bir tane daha. Of, ıskaladım. Bu hiç adil değil. Çekme, hayır. Aa, ay. Of ya, patlamış mısır dağıldı ve ben hiçbir şey yakalayamadım. Ama biraz aldım. Şimdi önce ben açacağım. Vay be, kola. Bu muhteşem bir şey. Sende ne var? Çok ilginç. Ay, bu brokoli. İğrenç. Bu hiç de lezzetli değil. Küçük bir kolam var canım benim. Bana da ısmarlasana. Asla. Kendim içeceğim. Hatta tüm şişeyi içeceğim. Ama benim hala çikolatam var. Kolayı çikolatayla karıştırıp çikolatalı kola elde ediyorum. Ama nedense şişeden çıkmıyor.
Uh-huh.
Aa, hayır, ıskaladım. Of ya, ne oluyor? Artık her tarafım kirli ama bu çok lezzetli olmalı. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Biraz daha dikkatli olsaydım daha iyi olurdu ama yine de havalı. Ben de biraz alabilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Hadi brokolini ye. Ah, kokusu bile iğrenç. Belki çikolatayla daha iyi olur. Bu kesinlikle iğrenç ve pisliktir. Ay, yine de iğrenç. Tabii ki böyle yemek mümkün değil. Bu yüzden daha fazla yemeyeceğim. Hayır. Tamam, teşekkürler, doydum. Böyle yapamazsın, hadi ye. Peki kabul edip tüm bu brokoli ve çikolatalı lahanayı yemeli miyim? Ah, bu korkunç bir şey. Bunu çiğneyemiyorum bile. Lahanaya dönüşmek istemiyorum. Ah, çok kötü hissediyorum. Ups. <laughs> Çok komiksin. Ah, hayır, kokudan bayılacağım. Evet, brokoliden olur öyle.